Son bir söz söyleyebilsem sana. İzin verse keşke hayat. Gözlerine bakmadan gözlerimi yummasam. Tek bir kelime etsem, duysam sesini. İnim inim inlesem fark etmez. Cayır cayır yansa bu bedenim ne çıkar? Acıdan değil, sensizlikten ölürüm ben bebeğim. Ama diyebilsem son kez, Eda, canımın içi, meleğimin annesi. Duysan oralardan, vazgeçmesen benden, bizden. Aman Allah'ım. Melda, ne yaptın sen?
Ben senin için her şeyi denedim. Ama aşkımı anlatabilmek için başka çare bulamadım.
Dur. Sakın kıpırdama. Sakin ol. Kurtulacaksın. Melda! Allah kahretsin. Kan kaybediyorsun. Kanamayı hemen durdurmamız lazım.
Şimdi seni ne kadar sevdiğime inanıyor musun? Sensiz yaşayamam demiştim. Her şeyi göze alırım ama sensiz yaşayamam demiştim.
Hiçbir şey olmayacak sana. Hastaneye gideceğiz. Kurtulacaksın. Elini buraya bastır. Ben ambulans çağıracağım.
Boşuna uğraşma. Bu benim umutsuzluk içinde olmasını istediğim bir son.
Saçmalama Melda. Telefonun nerede?
Hep yanında olmayı hayal etmiştim. Yanındayım bak. Bu da benim mutlu sonum olacak.
Telefonun nerede diyorum Melda. Çantan nerede?
Telefonumu attım. Bize kimse ulaşamasın, ayıramasın diye.
Ne? Ölmene izin veremem. Hayır. Koy elini şuraya. Koy. Geleceğim şimdi.
Yanımda kal. Gitme.
Yapma Melda. Hemen geleceğim diyorum. Yardım bulmalıyım. Sen elini bastır oraya. Sıkıca bastır.
Harun gitme. Son nefesimi senin yanında vermek istiyorum. Gitme. Yanında ölmek istiyorum. Affet beni ne olur. Affet beni. Harun affet.
Yağmur'u buldunuz mu?
Evin çevresine her yere baktık ama bulamadık.
Deli olacağım. Tek başına nereye gidebilir? Nilüfer nerede?
Aşağıda.
Nilüfer! Yağmur ne zamandan beri yok?
Bilmiyorum. Ben gittiğini fark etmedim.
Ne demek fark etmedim? Sen ne diye buradasın? Sana emanet etmedim mi?
Mutfaktaydım. Kurabiye götürmek için odasına çıktığımda yoktu. Ama siz gittikten sonra bir ses geldi. Belki o zaman...
Belki mi? Sana Yağmur'a dikkat etmeni söylemedim mi? Ses duyduğun halde niye ilgilenmedin?
Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Evden bir yere ayrılma. Yağmur geri dönerse evde biri olsun. Ben seni ararım. Reyhan Hanım'ın anaokuluna baktın mı?
Baktım, orada da yok.
Nereye gitmiş olabilir? Nereye? Ben çevreye bakacağım. Sen de baktığın yerlere bir daha bak.
Polise haber versek mi acaba?
Ben emniyet müdürünü arayacağım.